Değerli arkadaşlar, ihalemizin konusu Gölbaşı Belediyesi Başkanlığı Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün iki bin yirmi beş sekiz sekiz yüz altmış üç bin altı yüz seksen yedi ihale kayıt numaralı belediyemiz hizmet birimlerinde, aşevinde ve paylaşım noktasında kullanılmak üzere gıda malzemesi alım işi ihalesine hoş geldiniz. Yaklaşık maliyetimiz yedi milyon sekiz yüz yetmiş dokuz bin dört yüz kırk üç T L. Katılım sağlayan firmalara bakalım. Teklife. Geliş sırasına göre takip ediyoruz. Evet, teklifin okunmasına geçelim. Geçici teminatın bedelinin okunmasına. Geçerlilik süresi yirmi dokuz on iki bin yirmi beş. Yeterlilik tablosuna yeterliliğine bakalım. Duraylar Gıda İnşaat Turizm Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi. Yeterlilik tablosu. Teklif yedi milyon beş yüz yirmi beş bin dört yüz altmış altı T L. Duraylarınki. Uygunluk tablosuna baktık mı?
Geçici teminat bedeli.
Geçici teminat bedeli iki yüz yirmi altı bin mi?
Evet.
iki yüz yirmi altı bin T L.
Yeterli. Yeterli.
Yeterli. Diğer teklife geçiyoruz.
Mevcuttur. Yeterlilik belgesi mevcut. Bunu sonlandırıyor. Yeterlilik belgesi var. Diğer teklife mi geçeceğiz?
Teklif başvuru sadece bir, bir firma katılmış.
Tek teklifim var.
Hı hı.
Tek teklifim var. Başka teklif yok değil mi?
Yok.
Bunu değerlendirmeye alalım.
Söylemiş miydi burada? Geçerlilik süresi.
Sonlandırmayız.
Hı?
Sonlandıralım.
Bu şekilde ihaleyi sonlandırmış oluyoruz. Bir tane teklifimiz var. Değerlendirmeye alalım. İhale sonlanmıştır.